Sence yumuşamış mıdır biraz? Ha? Eskisi gibi olabilir miyiz? Beni kuzenim anlasa yeter. O benim kardeşim.
Yağmur sana kıyamaz.
Yemek teklifini kabul ettiyse biz de kabul edebilir belki. Ha?
Önünde sonunda kabul edecek, merak etme.
Hoş geldin canım benim.
Çiçekler var, nasıl ezilmesinler?
Ben bunları yeni fark ettim, pardon. Çok güzellermiş. Ben bunları bir vazoya koyup geleyim. Gel. Kendi evin gibi lütfen.
Hoş geldin.
Nasılsın? Daha iyi oldun mu?
Ayaktayım. Seni burada görmek güzel.
Geçmiş olsun tekrardan. Burada mı yaşayacaksınız?
Naz nerede isterse orada.
Burası çok uzak.
Size yakın bir yerler olsun istiyorum ama.
Aslında Soner istersek bizim siteden bile ev bakabileceğimizi söyledi.
Şaka mı yapıyorsunuz siz?
Ya Yağmur, aslında Emel Hanım'ı bir ikna etsek biz.
Şimdi anladığım kadarıyla siz iki kişi bir hayat kurmaya çalışıyorsunuz, değil mi? Peki ne iş yapıyorsunuz Soner Bey?
Ailemle çalışıyorum. Abimle daha çok.
Aa ne güzel. İyiymiş. Peki tam olarak ne üzerine çalışıyorsunuz acaba?
Yağmur.
Yani şimdi biri kuzeninin kocası ne iş yapıyor dediğinde ben ne demeliyim? Haraç, tehdit, çek senet, mala çökme.
Yağmur yapma ne olur.
Dur anlamaya çalışıyorum Naz. Şu mafya dizilerindeki gibi paravan şirketinizde var mı?
Madem biliyorsun cevaplarını, niye soruyorsun o zaman bana?
Bir de senden duymak istedim Soner Bey. Şimdi o zaman biri sorduğunda kuzenimin kocası mafya demeliyim.
Bence dememelisiniz.
Senin ne işin var burada?
Yağmur sakin ol lütfen.
Ne demek sen? Biliyor muydun geleceğini?
Delirdiniz mi ya siz?
Yağmur Hanım.
O yağmuru alır senin ağzında parçalarım.
Yağmur lütfen.
Lütfen. Buraya geleceğinizi biliyordum ve sizinle konuşmayı ben istedim.
Kes sesini. Aşağılık herif.
Hayatlarımız biz seçmesek de kesişti. Ve siz kuzeninizi hayatınızdan çıkarmadığınız sürece karşılaşmaya devam edeceğiz. Demin sorduğunuz soruyu duydum. Eğer oturursanız bizimle ilgili ne merak ediyorsunuz her şeyi yanıtlayayım.
Yağmur. Cihan bizim tarafımızda, kötü bir niyet yok. Lütfen kal.
Her şeyi yanıtlayacaksın öyle mi?
Evet. Mesela şuradan başlayalım. Biz mafya değiliz. Mafya kelimesi Morte alla Francia Italianella. Yani İtalya Fransa'ya ölüm diye bağırıyor demek.
Dalga mı geçiyorsun sen? Komik mi zannediyorsun kendini ukala adam?
Tüm sorularınızı yanıtlayacak bir ukala var karşınızda. Bu fırsatı heba etmeyin.
İyi. Sen istedin. Geç otur karşıma. Annemin ölümüyle bir ilgin var mı?
Yağmur. Gerçekten bu ailenin bununla ilgisi olsa benim bu masada ne işim var? Kuzeninle evlendim ben.
Sana sormadım.
Bana da soruyorsun şu anda bu soruyu.
Tamam Soner. Her şeyi sorabilir demiştim Yağmur'a.
Yağmur Hanım. Düzgün konuş.
Yağmur Hanım, annenizin vefatıyla asla ilgimiz yok. Ne benim ne kardeşlerimin. Annenizin vefat ettiği gün ülkeye dönüş yaptım.
Babanın emir verdiğini kabul ediyor musun peki?
Bilmiyorum. Sorma fırsatım da olmadı. Babamın akıbetini de bilmiyorum.
Saçma.
Yağmur. Halil Sadi'nin bana neler yaptığını sen biliyorsun. Sen şahitsin. Ben sizin sayenizde yaşamıyor muyum? Bunu bana böyle söyletiyorsun ya. Abim istedi diye döndüm ben aileye. Nasıl o adamın izinden gittiğimi düşünüyorsun hala?
Baban nerede?
3 senedir haber almadım, bilmiyorum.
Doğru söylüyor Yağmur.
Ne iş yapıyorsunuz siz? Hı?
Sancaktar Holding, 3 ana gruptan oluşuyor. Enerji, inşaat ve lojistik. Alman ortakları olan bir yapılanmamız da var. Merkezi Hamburg'da şirketlerimiz var.
Hangileri paravan?
Lojistik şirketi Paravan. Aile geleneğini sürdüren, babamın kurduğu sistemi devam ettiren birkaç ufak şirket daha var.
Abi ne yapıyorsun?
Her şeyi sorabilir demiştim.
İllegal işler yaptığını az önce kabul ettin öyle mi?
%20. Ben sisteme dahil olmadan %70 ciro kaçakçılık üzerinden idi. Legale adapte olmak biraz zaman alıyor. Ama tüm işleri temize çıkarmaya çalışıyorum ve 3 senedir bu kadarını başarabildim. İstersen detaylarını da anlatabilirim.
Ha, dizileri seviyorsunuz. O zaman size başka bir diziden bir örnek vereyim. Aile geleneğine savaş açmış bir çete liderin oğlu olarak görebilirsiniz beni.
Hı. Peki daha önce işlediğiniz suçlar ne olacak?
Umarım yargılanmayız. Elimden geleni yapıyorum.
Yani şu sizin şirketlerden herhangi birinde Soner'in normal bir işi olabilir, öyle mi?
Tabii ki yarın başlayabilir.
Abi,
Bu teklifi daha önce de yaptık Soner'e.
Doğru mu bu?
tam olarak öyle değil o işler. Öyle olmuyor.
Afiyet olsun sizlere. Lütfen devam edin.
Naz. Naz.
Var mı başka merak ettiğiniz bir soru Yağmur Hanım?
Naz. Niye böyle yapıyorsun ya? Ha?
Neden ya, neden?
Abimin anlattığı kadar kolay mı zannediyorsun bu işleri Naz?
Bu senin ezberini de bozmaya hiç niyetli değilsin. Sana bambaşka bir şey sunuluyor. Düşünmüyorsun bile. Çünkü bu senin hayatın, senin hayatın bundan ibaret.
Tamam gel.
Ben senin için bütün ailemden vazgeçtim. Bütün hayatımı çöpe attım. Sevdiğim herkesten vazgeçtim. Annemi ya. Annemi ezip geçtim. Senin bir şansın var ama bu şansı kullanmak da istemiyorsun.
Ben vuruldum ya Naz. Senle evlendim diye beni öldürmeye çalıştılar. Ölüyordum ya. Yeni yeni toparlanıyorum.
Sorun da bu işte. Benim için ölmeni istemiyorum. Benim için yaşamanı istiyorum. Eğer bir fedakarlık yapacaksan bu bizim geleceğimiz için olmalı. Her şey değişecek derken aslında hiçbir şeyin değişmemesini sağlıyorsun. Sen benim için hiçbir şey yapmıyorsun. Benim sadece alışmamı bekliyorsun. Benim biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.